Beyefendiler, günlerden çarşamba ve Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın merakla beklenen üçüncü günü başlıyor. Bugün alışveriş yapmayı çok seven aslen Ardahanlı yarışmacımız Serap'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Serap'cığım ailenle geldin herhalde.
Evet, ailemle geldim Gürbüz.
Hadi beni güzel ailenle tanıştır.
Babam, her şeyim, hayat güvencem Yusuf. Annem, başımın tacı Firdevs. Oğlum, her şeyim Kaan.
Eşin nerede?
Eşim çalışıyor Gürbüz, izin alamadı, gelemedi.
Tek çocuk musun?
Yok, hayır, biz dört kardeşiz.
Dört kardeş mi?
Üç kız bir erkek, en küçüğümüz erkek.
Anneciğim, kızım bugün başarır mı sence?
Evet, inşallah başarır diyorum. Hedefler hep çok yüksek.
Yusuf amcacığım kaç yıllık evlisiniz?
30.
Bunun sırrı ne?
Bunun sırrı inanmak, sevmek, hiçbir şey eşinden saklamamak.
Saygı.
Geceleri gizli gizli halı saha maçına gitmiyorsun yani.
Yok, ben geceleri, benim işim gereği restorancıyım ben asıl. Benim yemek.
Vallahi kızım bunu bizden sakladı Yusuf amcacığım.
Şu anda bir restoranda tadilatındayız, son aşamasındayız.
Ya baban restorancıymış.
Baba, anne ikisi de eli çok lezzetli Gürbüz. Benim nasıl kötü olsun? Vallahi yarışmacılar korksun benden.
Özellikle annenin lezzeti, hele ki mantısı çok meşhurdur.
Kaan'cığım kaç yaşındasın?
Ben 11 yaşındayım.
Kaçıncı sınıftasın?
Ben 5. sınıfa gidiyorum.
Dersler nasıl?
Bayağı iyi ya.
Serap'cığım hadi seni biraz tanıyalım.
Serap Gürer, İstanbul'dan katılıyorum. Esenyurt'tan geliyorum. Evliyim, bir çocuk annesiyim. Eşim tır şoförü, Ardahanlıyım. Buraya Ardahan'ı hepsini koklatamasam da güzel yemeklerini koklatmaya geldim. Tattıracağım.
Ne iş yapıyorsun?
Belediyede çalışıyorum, kamu işçisiyim. Hukuk işlerinde çalışıyorum. Katiplik, avukat katipliği yapıyorum. Kazanmaya geldim. Birinci belli inşallah.
Yalnız Ardahan'ı özellikle vurgulaman gözümden kaçmadı.
Ardahan'ı çok seviyorum Gürbüz.
Orada eviniz falan var mı?
Kayınvalidem, kayınpederim orada yaşıyor.
Bizim de var.
Ben tabii baba kızıma eşimin köyünü daha çok seviyorum.
Amcacığım, kızınız kocam köylü olmuş.
<laughs>
Evet, şöyle bir şey. Benim 3 kızım var. Mutlu evliliğin sırrı ailesini sevmek. Eşin ailesini seversen mutlu olursun.
Yusuf amcaya kocaman bir alkış. Serap'cığım iyi hazırlandın mı?
İyi hazırlandım Gürbüz, tattırdım.
İddialı mısın?
İddialıyım tabii ki. İddialı olmasam burada ne işim var Gürbüz?
Yalnız bugün senin üstüne çok gelecekler. Özellikle Ziza.
Ziza beni perişan edecek ama ben de buradayım tabii ki de, boş değilim yani.
Vallahi menünü çok merak ediyorum. Hadi bana menünü say lütfen.
Ardahan, menümü sayıyorum Gürbüz. Ardahan yöresine ait cincar çorbası ısırgan otunla oluyor.
Ne çorbası?
Cincar çorbası.
Yani ısırgan çorbası. Isırganı Ardahan'dan mı getirdin?
Evet, ara sıcağım olarak da Ardahan mantısı yapıyorum. Bu öyle başka yörelere benzemez Gürbüz. Eti bol, Hamuru ince, güzel, tane tane büyük büyük. Tabii şimdi çok büyük de şey yapmayın, büyük yani. Normal alışkan mantı.
Mantı ha?
Salata olarak da narlı cevizli roka salatası.
Ana yemek yok mu?
Pardon. Ana yemeğim kaşarlı patates püre yatağında karamelize soğanlı kuzu gerdan. Tatlımda bu senenin trendi Dubai kup.
Bravo! Firdevs anneciğim, menü iddialı mı sence?
İddialı. Bize yaptı, tattırdı. İddialı.
Kaan'cığım?
Abi valla bayağı iyi. Yani ben kesinlikle annemin kazanacağına inanıyorum. Zaten annem bir hedef koydu mu illa ona ulaşır. Ben yine bu yarışmayı kazanacağını iddia ediyorum. Annem bu yarışmanın kazananı. Birinci belli, ikinciye bakacağız artık.
Oo, Kaan'dan anneye tam destek. Yusuf amcacığım sen ne dersin? Kızın yapar mı?
Pazar günü bizi topladı komple aileyi. Güzel yemek gerçekten güzeldi. Bak ben yemekçiyim. Her özellikle ki Dubai kup. Çikolatayı sevmeme rağmen çok fazla bitirdim. O kadar yemişim sonra rahatsız oldum artık.
<laughs> Düşün Gürbüz, düşün.
Soda bile fayda etmedi. Peşine karbonat içtim. Biliyorsunuz karbonat hazmedici bir madde.
O kadar yani.
O kadar Gürbüz.
Artık markete gidelim mi?
Gidelim Gürbüz.
Ailenle vedalaş istersen.
Sizi çok seviyorum. İyi ki geldiniz. Baba her zaman yanımdasın.
Tabii kızım.
Anne her zaman yanımdasın.
Hadi, başarılar dilerim yavrum.
Biliyorum oğlum. Seni çok seviyorum.
Başarılar.
Ama annenle uzaktan vedalaştın.
Ay olur mu? Ben <laughs> Gürbüz.
Benim çocuklarım babacı.
Gürbüz. Gürbüz ben hep baba diye ağlarım. <laughs>
Bunları mutfakta konuşuruz. Hazırsan gidelim mi?
Gidelim Gürbüz hadi.
Koş Serap koş.
Serap Hanım'ın menüsü mantı dışında her şey çok basit. Mantı da tutturabileceğini düşünüyorum. Kendi yöresine ait bir mantı yapıyor. Diğer ürünler basit.
Menüsü yöreselden başlayıp Dubai'de bitmiş. Açıkçası hem özüne hem de dışarıya açık bir yemek algılayışı olduğunu fark ediyorum Serap Hanım'ın. Umarım başarılı tatlar çıkar. Yani birbirini dengeleyecek mi? Baktığımız zaman Ardahan mantısı da kıymalı. Evet, peşinden gelen ana yemek de yine kuzu gerdan et yemeği. Bol bol protein alacağız.
Kuzu eti yedim ama hiç gerdanından yemedim. Bakacağız yani. Çok merak ediyorum. Nasıl olacak diyene. Yani ağız tadıma da güveniyorum. Çünkü Karadeniz'de biliyorsunuz yemek kültürü bizde var.
Serap Hanım'ın menüsünü genel olarak basit buldum. Sadece mantı hamur açması gerektiği için birazcık zorlayıcı olabilir. Ama genel olarak yetiştireceğini düşünüyorum. Benim yorumum basit.
Ve marketteyiz. Bakıyorum çok hızlısın.
Evet.
Neyle başlıyoruz?
Çeri domatesler.
Havuç, domates, biber, patlıcan, limon.
Küçük küçük. Hayır. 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 Hayır, bir saniye Gür. Bir saniye soğan alacağım.
Yemeklik soğanın ardından mor soğanını da alıyor hemen yarışmacımız. Sana kim taktikçi demişti?
Ziza bana taktikçi dedi. Ziza beni kıskanıyor dedi. Ziza neler demedi ki? Yaşından büyük büyük laflar etti.
Niye öyle yaptı sence?
Et almamız lazım.
Ya daha sebze almadın. Yeşillik almayacak mısın?
Roka almam lazım. Roka hangisi? <laughs> Ben rokayı hala...
Nasıl ya? Rokayı bilmiyor musun?
Ya ben rokayla tereyi karıştırıyorum yani. Şimdi bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Emre Bey, ben tereyle rokayı karıştırıyorum. Bana hemen 3 demet roka.
3 demet roka mı?
Ama tamam. Lütfen yarışacağım. Taze, güzel.
Emre'nin yardımıyla yeşilliklerini alan yarışmacımız hızla diğer eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Dün Serap Hanım'a çok sinirlendim. Ahmet Bey ile benim menüm arasında gerçekten bir puan fark mı vardı? Ki bence benim puanımı zaten haksız bir yere vermişti. 5 puanı hak edecek bir menü asla değildi. Serap Hanım da bugün ayağını denk alsın.
Ziza Hanım'ın aslında kendi menüsüyle benim menümü karıştırması beni çok sinirlendirdi masada. Çok sinirlendim gerçekten. 5 puan Ziza Hanım'a verildi. Bana 6 puan verildi. Kalktı 1 puanın şeyini yapmaya çalıştı şu an ama benim menüm Ziza Hanım'ın menüsüne göre daha zordu ve 6 puanı da hak edecek bir menüm değildi aslında.
Hakkı için yemekten anlamıyor diyorlar.
Çok diyen var ya, gerçekten mükemmel bir...
E sen de demiştin sanki.
Ben de dedim yani işte kendim için onu söylüyorum Gürbüz. Tuzumuzu aldım.
Yemekten anlamıyor mu gerçekten?
Hayır, asla. Sevdiğini yiyor, yemiyor, sevmediğini yiyor. Ben bu adamdan hiçbir şey anlamadım.
Ama sizin için şarkı bile söyledi ya.
Şarkı söylemeye adam klip çıkartıyor ya beyefendi.
Peki sesini ve tarzını nasıl buldun?
Kendi çapında.
Beğenmedin mi yoksa?
Ya şimdi kırmayalım. Kalp vardır. İyi iyi, güzel.
Peki Ziza'nın yemekteyiz için yaptığı şarkıya ne diyorsun?
Ya Ziza hakkında bir şey demek istemiyorum. Şöyle demek istemiyorum. O şarkı yapmış ve çok güzel yapmış. Zuhal Hanım'ı düşünmüş, yapmış. Allah yolunu açık etsin. Sesi de çok güzel.
Tereyağını alan yarışmacımız ayrana el atıyor hemen. Sence 2 gündür adaletli puanlar veriliyor mu?
Ben adaletli verdiğimi düşünüyorum. Ziza Hanım kısasa kısas yapıyor. Bana diyorlar ki oynuyor. Oynayan insan ne yapar biliyor musunuz? Çok puan verir. Aynı Semra Hanım gibi.
Ahmet bugün çok sinirli gelir mi dersin?
Ahmet bugün çok sinirli gelse Antep fıstığı almam lazım. Onları temin edecek.
Evet, Antep fıstığını ekipten istemişsin.
Kıyma, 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 kıyma.
Gel hemen alalım.
Hakan Bey, Bana orta yağlı çok güzel bir kıyma verir misiniz?
Teşekkür ederim Gürbüzcüğüm, ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim Hakan'cığım, sen nasılsın?
Çok güzelim, çok iyiyim, çok hoşum.
Hakan'cığım daha daha nasılsın?
O kıymayı hazırlarken...
Hala da yok.
Keşke herkes bizim gibi selamlaşsa değil mi?
Selam, nasılsınız Hakan Bey?
Hoş geldin, teşekkür ederim.
Ne eti istemiştin?
Orta yağlı çok güzel kıyma, Ardahan mantısı yapacağım. Ardahan'a layık bir kıyma istiyorum.
1 kilo mu, yarım kilo mu?
1 kilo.
1 kilo.
Evet, 1 kilo alayım.
Yoğurdun ardından ekmeğini ve kıymasını da alan yarışmacımız hemen kasaya geçiş yapıyor. Bu arada limonu unuttun.
Limon alabilir miyim Semra Hanım?
Semra kim ya?
Ne? <laughs> Özür dilerim. Çok özür dilerim.
O Nevin ablamız. Semra rakibin.
Ya o kadar artık gerçekten o kadar yorumlar yapıyorlar ki.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar tuttu?
4600.
Buyurun.
Para üstünü ben alırım. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.